Arkadaşlar merhaba, Dersimiz Tarih kanalına hoş geldiniz. Konu anlatım videolarıyla devam ediyoruz. Orta Çağ'da Avrupa tarihiyle ilgili konu anlatımı yapacağız. İlk konu başlığımızla başlıyoruz. üç yüz yetmiş beş kavimler göçüyle başlar ve bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethine kadar geçen döneme biz Orta Çağ ismini vereceğiz arkadaşlarım. Ve kavimler göçünün sonuçlarına baktığımız zaman Roma Devleti, Roma İmparatorluğu ikiye ayrılacak, derebeylik sistemi oluşacak, skolastik düşünce oluşacak, günümüz Avrupa'nın temelleri atılacak ve kilisenin etkisinin arttığı bir döneme biz Orta Çağ'da bu döneme biz Orta Çağ ismini vereceğiz. üç yüz yetmiş beş kavimler göçüyle başlayıp bin dört yüz elli üçe kadar geçen dönemdir. Ve bu günümüz Avrupa'daki kavimlerin temelini oluşturan Franklar, mesela Fransızlar, Germenler, Almanlar, Angollar ya da Saksonlar, İngilizler, Vizigotlar, Süevler, Vandallar bunlar İspanyolların ve Slavlar ise Ruslar ve Sırpların temellerini oluşturacağını söyleyeceğiz. Kısaca tekrarımızı yapalım. üç yüz yetmiş beş kavimler göçü ve bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethine kadar geçen döneme Orta Çağ ismini vereceğiz. Kavimler göçünün sonuçlarında Roma ikiye ayrıldı. Derebeylik, feodal sistem oluştu. Skolastik düşünce ön plandadır. Günümüz Avrupa'nın temelleri atıldı ve kilisenin etkisinin artacağını söyleyeceğiz. Franklar Fransızların, Germenler Almanların, Angollar ya da Saksonlar bunlar İngilizlerin, Vizigotlar, Süevler, Vandallar İspanyolların temellerini, Slavlar ise Ruslar ve Sırpların temellerini oluşturacak diyeceğiz. Ve geçiyoruz diğer slaytımıza. Feodalite derebeylik Orta Çağ Avrupa'sında uygulanan yönetim sistemidir. Bu yönetim sisteminde tek üretim aracı topraktır ve toprağa bağlı yönetim tarzına biz feodalite ismini vereceğiz ve temeli sosyal eşitliğe dayanan bir toplum düzeni bulunmaktadır. Yani bir top, sınıfsal bir tabaka, sınıfsal bir toplumdan bahsedeceğiz feodal sistemde. Feodal sistemin olduğu yerde merkezi bir otorite, merkezi bir krallıktan söz edemeyiz. Farklı farklı e, derebeyliklerin bir arada yaşadığı, siyasi birliğin olmadığı dönem, siyasi birliğin olmadığı bir yönetim anlayışıdır derebeylik. Kısaca tekrarımızı yapalım. Feodalite, derebeylik, Orta Çağ Avrupa'sında uygulanan bir yönetim sistemidir. Toprağa bağlı bir sistemdir. Sosyal eşitsizliğin olduğu bir sistemdir ve merkezi birliğin, merkezi otoritenin olmadığı bir sistem olarak karşımıza çıkacak. Ve geçiyoruz. Bu siyasi otoritesizlikten dolayı kendilerini güvende hissedemeyen köylüler geniş topraklarını ve şatoları ve savaşacak bir askeri güçleri olan senyörlerin, yani baronların, kontların, düklerin, bunların himayelerine girerek kendilerini koruma yollarına gitmişlerdir. Yani kendilerine himaye edecek birilerini bulmaya çalışıyorlar ve böylece Avrupa'da efendi köle anlayışı yaygınlaşacak ve sosyal sınıfların arasındaki farklılığın da artacağını söyleyeceğiz. Kısaca tekrarımızı yapalım.
Avrupa'daki bu siyasi otorite, otorite boşluğundan dolayı kendilerini güvende hissetmek isteyen köylülerin e, toprakları ve şatoları ve savaşacak bir askeri güçleri olan senyörlerin ya da bunlara baron, kont ya da dük ismi verecekler. Bunların himayelerine girerek kendilerini koruma yollarına gitmişlerdir diyeceğiz. Ve böylece Avrupa'da efendi ve köle anlayışı, köle efendi anlayışının olduğunu söyleyeceğiz. Sınıflı toplum yapısının olduğunu söylemiş idik. Ve geçtik Orta Çağ Avrupa'sında e, sosyal sınıflarına baktığımız zaman soylular, din adamları, askerler, burjuvalar ve köylüler olarak ayıracak. Burada baktığımız zaman Hindistan'da bir kast sistemimiz vardı. İşte Brahmanlar, Kshatriyalar, Vaisya, Sudra ve Parya dediğimiz bu sistem gibi düşünebiliriz. Sosyal sınıflar farklılıklarının olduğu bir katman şeklinde düşünebiliriz. Soylular en imtiyazlı, e, asalet babadan oğula geçen, eğitime, kültüre pek fazla e, önem vermezler. İşte kontlar, senyörler, dükler, baronlar bu unvanları kullanacaklar. Din adamları soylulardan sonra en e, imtiyazlı sınıf olarak karşımıza çıkacak. Bunlar da yine askerlik yapmaz, vergi vermez ve harçlar sorumlulukları yoktur gibi kavramlar karşımıza. Asker ise askeri gruplar olarak karşımıza çıkacak. Burjuva, e, zengin kesim. Bunlar da kasaba ve şehirlerde yaşayanlar, sanat ve ticaretle uğraşanlar, askeri gitme ve vergi verme zorunlulukları vardır fakat kanunlar önünde hiçbir hakları yoktur gibi düşünebiliriz. Köylüler ise köylüleri ikiye ayıracağız. Burada hür olan ve köle olan olmak üzere ve bunlar da köle olan hiçbir hakkının olmayacağını da söyleyeceğiz arkadaşlarım. Kısaca tekrarımızı yapalım. Sosyal sınıflara ayırdık. Orta Çağ'da Avrupa'sını soylu, din adamı, asker, burjuva ve köylüler. Soylular en imtiyazlı, en asaletli, işte kontlar, senyörler, düklerin, baronların olduğu sınıftır. Din adamları soylulardan sonra gelen en imtiyazlı sınıftır demiş. Geniş toprakları ve servetleri vardır ve eğitim ve hayır işlerinde uğraşırlarmış ve askerlik yapmazlar. Vergi vermez ve halka karşı sorumlulukları da sorumlulukları yoktur demiş. Askeri sınıflar askeri gruplardır. Burjuvalar e, ticaretle ve sanatla uğraşmışlardır. Bunlar da böyle bilelim ve köylüler de köle ve hür olmak üzere ikiye ayıracağız. Bunları da söylemiş olalım. Ve geçtik skolastik düşünce. Orta Çağ'da e, kilisenin e, ortaya atmış olduğu skolastik düşünceyi, kilisenin yanlış da olsa koyduğu esasların Aristo mantığıyla savunma anlayışıdır. Burada bilimsel ya da akıllı düşünmeye yer vermez, eleştirmeye yer vermez, deneysel araştırmaya yer vermez. Basma kalıp bilgiler. Kilisenin doğru söyledikleri her şeyi doğru kabul edecekler yani. Ve kilisenin elinde birçok bu e, yetki olacak ve skolastik düşüncenin getirmiş olduğu bazı kavramlar karşımıza çıkacak. Enterdi mesela Papa tarafından dini işlerin törenleri geçici olarak durdurabiliyordu. Aforoz işte dinden atma, dinden çıkarma gibi. Endülüjans para ve mal karşılığında günah bağışlama, af çıkarma gibi kavramlar da karşımıza çıkacak. Kısaca tekrarımızı yapalım. Skolastik düşüncede kilisenin yanlış da olsa koyduğu esaslara demiş idik. Bilimsel ve akılcılığa düşünceye yer vermez. Deneye, araştırmaya karşı çıkar. Basma kalıp e, hani aynı düşünceye sahip olacaksın, eleştiri yapmayacaksın, karşı çıkmayacaksın. Kendi fikirlerini çok fazla ortaya atamadığın düşünce tarzına skolastik düşünce ismini vereceğiz. Enterdi, Papa tarafından dini işlerin, törenlerin geç olarak durdurulması gibi. E, aforoz işte dinden çıkarma gibi. Endülüjans para karşılığında günah çıkarma, bağışlama, af belgesi gibi düşünebiliriz. Ve geçiyoruz diğer önemli bir konu başlığımız olan Haçlı Seferlerine. Arkadaşlarım Hristiyan dünyasına e, bin ya da on birinci yüzyıl ile on üçüncü yüzyıllar arasında Hristiyanların İslam topraklarına yönelik yapmış oldukları bu seferlere Haç seferleri aslında dini sefer gibi gözüm, göz, e, görünmüş olsa da genellikle kendi siyasi emellerini gerçekleştirmek için yapılan seferler olarak karşımıza çıkacak. sekiz tane Haç seferimiz var. Bunların bir dört tanesi bizim için daha önemli olduğunu söylemiştik. Ve baktığımız zaman Haç seferlerinin nedenleri dini neden, ekonomik neden, siyasi nedenlerimiz var. Hristiyanların Kudüs'ü Müslümanların elinden geri almak, burada bulunan Kluni tarikatının çalışmaları, burada bulunan keşişlerin, buradaki bulunan din adamlarının çalışmaları önemli bir etken olarak karşımıza çıkacak. Ekonomik nedenlere baktığım zaman Avrupa'nın yoksulluğu ve Doğu'nun zenginliğini ele geçirip Doğu'daki o zengin kültürü Avrupa'ya taşımak ve Müslümanların Türklerin elinde bulunan İpek ve baharat yollarını Türklerin elinden alması, bu da Hristiyan dünyası için büyük bir cezbedici bir nokta olacak Haç seferleri noktasında. Siyasi nedenlerimize baktığımız zaman Malazgirt Savaşı sonrasında Bizans'ın Katolik Avrupa'sından yardım istemesi ve e, buradan Anadolu'dan işte Türklerin atmak gibi istemesi nedenlerinden dolayı Haçlılar Hristiyan dünyası, Müslüman, Türk Müslüman dünyası üzerine e, gerçekleştirecekleri seferlere Haç Seferi ismini vereceğiz. Kısaca tekrarımızı yapalım. on birinci yüzyıl e, bin doksan beş ve on üçüncü yüzyıl bin iki yüz yetmiş yıllar arasında Hristiyan dünyasının İslam dünyası üzerine yapmış olduğu seferlere Haçlı Seferleri ismini vereceğiz. Toplam sekiz tane vardır ama bizim için dört tanesi daha önemlidir demiştik. Nedenlerine baktığımız zaman dini neden, ekonomik neden ve siyasi nedenler.
Hristiyanların Kudüs'ü Müslümanların eline almak, Kluni tarikatının çalışmaları, Avrupa'nın yoksulluğu, Doğu'nun zenginlikleri, İpek ve baharat yolunun gibi Türklerin elinde olması, bunlar büyük bir etken olacak ve siyasi nedenlere baktığımız zaman Malazgirt Savaşı sonucunda Bizans'ın Katolik Hristiyan, Katolik Avrupa'sından yardım istemesi ve Anadolu'dan bu Akdeniz coğrafyasından Türkleri atıp buradan e, ilerleyişini durdurmak büyük bir etken olarak karşımıza çıkacak. Ve geçtik birinci Haçlı Seferi'ne. Arkadaşlarım, Papa ikinci. Urban ve Keşiş Pierre Hermit ya da Lermit adında verilen keşiş din adamlarının çalışmalarıyla başlamıştır birinci Haçlı Seferi ve o zamanki Anadolu'da Anadolu Selçuklu hükümdarı birinci Kılıç Arslan bulunmaktadır. birinci Kılıç Arslan öncü birlikleri durdurmayı, onları engellemeyi başarmıştır. Fakat arkasından gelen asıl orduya karşı başarılı olunamadı ve bu Haç seferleri içerisinde kaybettiğimiz tek Haç seferi birinci Haç seferidir. Bundan notunu alabiliriz. Kaybettiğimiz tek Haç seferi birinci Haç seferidir. Ve biz e, bu Haç seferini kaybettiğimiz için başkentimiz Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti İznik'ten Konya'ya taşınacak ve İznik, Kudüs ve Haçların eline geçecek. Ve Haçlılar kendilerine ait feodal beylikler kuracaklar. İşte Antakya'da, Urfa'da, Halep'te, Yafa'da, Şam bölgelerini ele geçirdikleri bu bölgelerde kendine ait feodal beylikler kurmaya başlayacaklar. Notumuzu da almışız. Birinci Haç Seferi Kudüs'e yönelik olarak düzenlenen seferler arasında başarılı olan ve sonuca ulaşan tek Haçlı Seferi olarak karşımıza çıkacak. Lütfen bunu unutmayalım. Kısaca tekrarımızı yapıyoruz. Birinci Haç Seferi Papa ikinci. Urban'ın ve Keşiş Pierre Hermit ya da Lermit'in etkisinin olacağını söyleyeceğiz. İki, birinci Kılıç Arslan döneminde olduğunu söyleyeceğiz. Ve birinci Kılıç Arslan yenilecek ve başkent İznik'ten Konya'ya taşındı. Ve Kudüs e, Haçların eline geçecek ve Kudüs'te bir Latin krallığı kuracaklar ve Antakya'da, Urfa'da, Halep'te, Yafa'da, Şam'da da bu bölgelerde feodal beylikler oluşturacağını söyleyeceğiz. Notumuzu aldık. Birinci Haç Seferi Kudüs'e yönelik olarak düzenlenen seferler arasında başarılı olan ve sonuca ulaşan tek Haç Seferi'dir dedik arkadaşlarım. İkinci Haç Seferi ile devam ediyoruz. Birinci Mesut döneminde meydana gelmiştir. Musul Atabeyi Nurettin Zengi'nin Urfa'yı Haçlardan geri alması üzerine Avrupa'da yeni bir Haçlı ordusu oluşturulacak. Arkadaşlarım, birinci Haç Seferi'ni kaybetmiştik ve Urfa'da da bir Haçlı kontluğu ya da e, feodal bir beylik, derebeylik gibi bir Haçlı devleti kurulacak. Haçlı Urfa kontluğu. Musul Atabey'in Urfa'yı geri alması üzerine Haçlardan, Haçlar da bizim üzerine ikinci Haç Seferi'ni yapacaklar. Birinci Mesut döneminde olduğunu söyleyelim ve buraya Fransız ve Alman komutanlar katılacak mesela. Tamam mı? İlk defa krallar, komutanlıklar, krallıklar katılacak ve Bu Haçlar bu sefer de bir sonuç alamayacaklar. Kısaca tekrarımızı yapıyoruz. Birinci Haç seferinden sonra kurulan Urfa Kontluğu'nun Haçlardan geri alan Musul Atabeyi İmamettin Zengi'nin Urfa'yı geri alması üzerine Haçlar ikinci Haç seferine çıkacaklar ve birinci Mesut zamanında meydana gelmiştir. Fransız ve Alman krallar da katılacak diyecek ve bu Haç seferi başarısızlıkla sonuçlanacak. Zaten kazandıkları tek Haç seferi var. Birinci Haç seferi olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Ve geçtik üçüncü Haç seferine. Yine e, Kudüs'ü birinci Haç seferlerinde almışlardı Haçlar. Eyyubi Sultanı Selahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı'nda e, Haç, e, Hıttin Savaşı'nda Kudüs'ü Haçlardan geri alması üzerine bu sefer Avrupalılar tarafından Müslüman dünyasına üçüncü Haç seferinin gerçekleştiğini söyleyecek arkadaşlarım. Ve bu sefer Alman kralı Frederick Barbarossa, e, Fransız kralı Philip August ve İngiliz kralı Aslan Yürekli Richard da bu e, seferlere katılacak arkadaşlarım. Bakın büyük büyük krallarını gönderecekler buralara. Ve bu sefer, e, Haç seferi de başarısızlıkla sonuçlanacağını söyleyecek arkadaşlarım. Kısaca tekrarımızı yapıyoruz. Üçüncü Haç seferinin sebebi şudur. Selahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı'nda Haçlılardan Kudüs'ü geri alması üzerine Haçlar İslam dünyası üzerine üçüncü Haç seferine çıkacaklar ve ama başarısızlıkla sonuçlanacak ve önemli krallarını gönderecekler. Alman kralı Friedrich Barbarossa, Fransız kralı Philip August ve İngiliz kralı Aslan Yürekli Richard'ı buraya gönderecekler arkadaşlarım. Ve geçtik dördüncü Haç seferimize. Arkadaşlarım nedeni Eyyubilerin Yafa'yı Haçlardan geri almasıdır. Ne olmuştu? Birinci Haç seferinde Urfa'da, Musul'da, işte Yafa'da, Şam'da e, Haçlara ait kontluklar, feodal beyler gibi yeni devletçikler kurulmuştu. Bunların sebeplerinden Eyyubi gidecek, Yafa'yı geri alması üzerine dördüncü Haç seferi meydana gelecek. İstanbul'da taht mücadeleleri yaşanmış ve Bizans'ta da imparator değişmişti. Yani eski imparator tahtı tekrar ele geçirmek için Haçları, Haçları İstanbul'a çağıracak. O zaman adamlar Kudüs'ü ve e, bu bölgeyi ele geçirmek, Kudüs'ü geri almak için başlatılan hareketler amacından sapacak. Dördüncü Haç Seferi olarak karşımıza çıkacak. İstanbul'daki bu taht mücadelesinden yararlanıp İstanbul'u gidecekler ve burayı yağmalayacaklar. İstanbul'u işgal edecekler. Ve burada Bizanslar İznik ve Trabzon'da Rum devletlerini kuracaklar. İznik'te Ortodokslar ve Trabzon Rum devletlerini kuracaklar. Ve dördüncü Haç Seferi Dinler Savaşı olmaktan çıkıp Katolik Ortodoks Savaşı olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Ve amacından sapan tek Haç Seferi olarak karşımıza çıkacak. Kısaca tekrarımızı yapıyoruz. Dördüncü Haç Seferi Selahaddin Eyyubi ya da Eyyubilerin Yafa'yı Haçlardan geri alması diyelim ve Bunun üzerine sefere başlayacaklar. İstanbul'da da taht mücadelesi var. İşte Katoliklerle Ortodokslar arasında ve e, eski imparator tahtı tekrar ele geçirebilmek için Haçları İstanbul'a çağıracak. İstanbul'a giren Haçlar ise eski imparatoru tekrar tahta geçirecekler ve işgal, İstanbul'u işgal edecekler ve yağmalayacaklar, talan edecekler, yağma faaliyetleri başlatacaklar. Ve İznik ve Trabzon'da da devletleri, yani Rum devleti kurulacak bu Bizanslar tarafından. Ve dördüncü Haç Seferi'nde biz din savaşı olmaktan e, çıkmış bir Katolik bir ve Ortodoks mücadelesine döneceğini söyledi arkadaşlarım. Ve amacından sapan Haçlı Seferi'dir. Dördüncü Haç Seferi arkadaşlar. Bu noktayı lütfen unutmayalım. Ve geçtik Haç Seferlerinin sonuçlarına. Ekonomik sonuçlarına baktığımız zaman Avrupa ile Doğu ve İslam dünyası arasında ticareti gelişecek. Akdeniz ticareti önem kazanacak. Akdeniz limanları önem kazanacak. İşte Cenova'dır, Venedik limanları yine önem kazanacak. Avrupa'da toprak üretimi yerine deniz ticaretine bırakmaya başlayacak. Doğu'nun zenginlikleri Avrupa'ya götürme, götürülemedi. Bunun için yeni yollar aranacak. Bu da daha sonraki süreçlerde bize coğrafi keşiflere sebep olacak. Kısaca tekrarımızı yapıyoruz. Ekonomik sonuçlardan Akdeniz ticareti önem kazandı. Akdeniz limanları önem kazandı. Toprak üretimi yerine deniz ticaretine bırakmaya başlayacak. Doğu ve Doğu İslam dünyası ile Avrupa ile arasında ticaret gelişmeye başlayacak. Doğu'nun zenginlikleri Avrupa'ya götürülemedi ve bunun için yeni yerler e, aranacak. Bu da coğrafi keşiflere sebep olacak diyeceğiz. Ve geçtik siyasi sonuçlara. Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşti ve Türklerin İslam dünyasındaki önemi daha da artacak. Çünkü Haçlara karşı büyük bir mücadele verdiler. Türklerin batıya ilerleyişi belli bir süre duracak. Tamamen durdu diye, diyemeyiz. Haçlarla mücadele ettiğimiz batıya ilerleyişimizi birazcık engelleyecek. İstanbul'un fethi gecikti ve feodal rejimin yerine merkezi krallıklar aldı. Bu nasıl bir şimdi e, olacak şimdi? İşte Avrupa'daki senyörlerin, lejyonerlerin hepsi gelip bu seferlerde hayatını kaybetmesi üzerine bu derebeylikteki, bu derebeylerin yerlerine de merkezi krallıklar kurulacağını söyleyecek arkadaşlarım. Dini sonuçlarına baktığımız zaman Kudüs Müslümanların elinden alındı ve Katolik Kilisesi'ne ve Papa'ya olan güven azaldığını söyleyecek arkadaşlarım. Ve Ortodoks ve Katolikler arasındaki iyice açılmaya başladı. Skolastik düşünce yerini hümanizmaya bırakacak yavaş yavaş. Kısaca tekrarımızı yapıyoruz. Anadolu kesin Türk yurdu olacak, kesinleşecek. Türklerin İslam dünyasındaki önemi artacak. Türklerin batıya ilerleyişi durdu. İstanbul'un fethi gecikti. gecikti. Feodal, feodalite rejiminin yerine merkezi krallıklar aldı diyeceğiz. Ve Kudüs Müslümanların elinde kalacak ve Katolik Kilisesi'nin ve Papa'ya olan güven azaldı arkadaşlarım. Ortodokslar ile Katolikler arasında iyice açıldı. Skolastik düşünce yerini hümanizmaya aldığını söyledik arkadaşlar. Ve Teknik sonuçlar ve son başlığımıza baktığımız zaman Müslümanlardan barut, pusulayı, kağıdı ve matbaayı öğrenecekler arkadaşlar. Ve bu da daha sonra Avrupa'nın dünya siyasetinde evrensel sonuçlarına sebep olacak. İşte barut mesela işte feodalite yıkacak, işte silah e, araçlarının gelişmesini sağlayacak. Pusula yine coğrafi keşiflere sebep olacak. Kağıt matbaa e, bu da e, yine Rönesans'ın reformu, aydınlanma çağının Avrupa'da oluşmasını sağlayacak dedi arkadaşlarım. Ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.